Online Kur'an kursumuzun şubelerine kayıt için gerekli 3 şartı şu şekilde yerine getiriyoruz değerli kardeşlerim. Öncelikle Telegram'da en üstte köşede bulunan bu 3 çizgiye tıklıyoruz. Cep telefonlarında da bilgisayarlarda aynı şekilde görünüyor bu 3 çizgiyi tıklıyoruz değerli kardeşlerim. Daha sonra burada ayarlar var. Simgesi bu. Ayarlara tıklıyoruz. Evet, ayarlara girdiğimizde değerli kardeşlerim burada 3 noktayı görüyorsunuz ayarlarda. Bu 3 noktaya tıklıyoruz. Tıklayınca bu şekilde adı düzenle çıkıyor. Künye oluşturma işlemini bu, yani ikinci şartımızı buraya tıklıyoruz ad düzenleye. Ad düzenleye tıkladığımızda değerli kardeşlerim böyle bir şey çıkıyor. Burada adımızı yazıyoruz sadece. Küçük baş harfi büyük, diğer harfleri küçük şekilde olacak şekilde ve soyadımızın da tamamını yazıyoruz. Kısaltma kullanmıyoruz değerli kardeşlerim. Daha önceden kısaltma da kullandırıyorduk ama artık yeni kayıt şartımız tamamını yazılacak ve büyük harfle yazılacak soyadları. Sonra bir nokta koyuyoruz. Noktadan sonra yaşımızı yazıyoruz. Net yaşımızı. Daha sonra tire koyuyoruz ve hangi şubeye kayıt olmak istiyorsak onu yazıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sınıflar var. Bunlar baştaki rakam sınıfı ifade ediyor. Yanındaki de yeni açılacak şubeyi, yani bu öğretim dönemimizde hangi şubeyi size bildirildiyse açılacak, duyurularda açılacak olan şube, onun harf simgesinde buraya yazıyorsunuz. Bu genelde nasıl oluyor? Mesela 1F, 2G, 3H, 4G gibi, yani hangi şube ismi açılacağı söylendiyse buraya yazıyoruz. Ve sona da artı 0 koyuyoruz değerli kardeşlerim. Bunun da anlamı artı 0 ders izledikçe artı 1, artı 2, artı 3 gibi artışla artacak. Evet. Ayarımızı bu şekilde yaptıktan sonra ad düzenleden en son bu kaydede basmayı unutmuyoruz değerli kardeşlerim. Kaydede basıyoruz ve kaydımız yapılmış oluyor. Bu birinci şartımız, şartlarımızdan künye oluşturmak.
İkinci şartımız değerli kardeşlerim, profil fotoğrafımızı kaldırıyoruz. Evet. Profil fotoğrafımızı kaldırmak için üzerine tıklıyoruz ve resmimizi siliyoruz değerli kardeşlerim. Evet. Telegram'da zaten ismimizi sildiğimizde baş harflerimizin simgesinden oluşan bir simge veriyor bize. Bu da ikinci şartımızdı. Profil fotoğrafını kaldırdık. Ve üçüncü şartımızda şu şekilde değerli kardeşlerim. Burada gizlilik ve güvenlik ayarları var. Buna tıklıyoruz. Burada en aşağıda grup ve kanallar sekmesi var. Grup ve kanallara tıklıyoruz. Ve burada grup davet ayarları, burada kişilerim denmiş. Bunun herkes olması gerekiyor. Üstteki herkesi seçiyoruz. Ve en sonda kaydet butonu var. Kaydede basıyoruz değerli kardeşlerim ve böylelikle işlemimiz tamamlanmış oluyor. Yani grup ve kanallar herkes seçilmiş olacak. Son bir hatırlatma daha yapayım. Eğer profil fotoğrafınız zaruri ise, kullanmanız gerekiyorsa değerli kardeşlerim, bunun için de bir yol var. Profil fotoğrafında profil fotoğrafını kimler görüntüleyebilir, görebilirden herkesi seçtiğinizde herkes görebiliyor artık fotoğrafı, ama kişilerimi seçtiğinizde telefon rehberinizde kayıtlı kişiler sizin görebiliyorlar. Numaraları sizde olan kişiler. Dolayısıyla bunu da alternatif olarak deneyebilirsiniz. Eğer fotoğrafınızı kullanmanız gerekiyorsa yine en sonda kaydet diyoruz. Bu şekilde grup ve kanalları herkes, profil fotoğrafını kişilerim seçerek de kayıt şartlarını yerine getirmiş olursunuz. Kayıt kurallarımız bunlar değerli kardeşlerim.